Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz Yağmur?
Tabii ki de Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Öyle değil.
Yani oyun adını bilmiyorum. Zoru seçtik. Seçeceğiz şimdi. Ben seçtim.
Gördüğünüz gibi ben de zoru seçtim.
Arkadaşlar burada ikimizin fotoğrafı var.
İkimiz de normalde ben de 1000 lira kaçırmışım ben. O da 1000 lira.
Yok, 1000 lira verirsek kurtarılırız. Öyle yazıyor.
Hı, evet. Arkadaşlar buraya kazmamız lazım bence.
Neye ben?
Aa, burada pasta var. Ben pasta yiyeceğim. Aa, içinden kaşık çıktı. Ne oldu? Ne oldu? Ezik, ezik, koca popolu. Şimdi arkadaşlar kazıyorum. Şöyle biz gibi kazalım. Çok zor arkadaşlar.
Kastım.
Kazıyoruz, kazıyoruz. Ta yerin dibine giriyoruz arkadaşlar.
Nerede?
Ben indim.
Daha kazamadım ben. Geldim.
Ben de geçiyorum.
Arabam Dacia, yürüyorum mingarabaça. Göremedim bu çocuktan fayda.
Göremedim bu çocuktan fayda.
İşler yolunda bebek, işler yolunda. Aksa yok bizim arabada.
Oh, burayı da hızlıca geçtik.
Arabam Dacia.
Arkadaşlar yürüyorum Bingala.
Göremedim bu çocuktan fayda. İşler yolunda bebek, işler yolunda. Bizim arabada aksa yok valla.
Arkadaşlar buradan buraya atlıyorum. Kıvanç nerede kaldın?
Geldim. Oo, şey geçti az önce duvardan.
Neredesin sen?
Canavar geçti.
Oo, biz oraları geçtik değil mi arkadaşlar?
Beni bekleyin. Nereye? Ha. Aa, geldim.
Tahmin ettim zaten arkadaşlar.
Ay aşağı doğru gidiyormuşum valla. Ya bir ses geliyor ya.
Kıvanç Usta'yı bekliyoruz arkadaşlar. Biz 2 dakikada geçtik.
Arkadaşlar kanalımızın ismi Kıvanç Usta. Yağmur da açacak ama yazını bekleyin. Zaten yazına 2-3 hafta kaldı.
Arkadaşlar şimdi zor oynadığımız için biraz zor. Ama bize göre hiçbir şey zor değil.
Biz kral ve kraliçeyiz. Uhuy.
Aynen kanka.
Aga ha şuraya gireceğiz.
Nereden gireceğiz?
Benim resmim var. Benim resmimi dövüyor. İkimizin resmini dövüyor.
<gasps> Bizim resmimizi dövüyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok gıcık oldum.
Arkadaşlar herkes de kendi resmini dövmüş oluyor.
Evet.
Yani merak etmeyin. Benim resmim onun resmi diye fark yok.
Allahu Ekber.
Allah ekber. Allah
O gelirken kaçmak çok zor arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Allah ekber, tam kafasının üstüne düştü.
Arkadaşlar O gelirken geçmek biraz zor. O yüzden ben tekrar yapıyorum. Hala bizim resmimiz özel. Yani buradan da...
Allah Allah. Sen beni ittiğin için oldu az önce.
Hazır mıyız? Düşüyorum arkadaşlar. Hızlıca geçmem lazım. Çok hızlı olmamız lazım.
Bu nasıl geçiyor hızlıca ya? Geldi.
Aa!
Düşürdüm onu.
O tekte geçiyor arkadaşlar ya. Allah, kafasına düştük ama.
<laughs> Yağmur ben geçiyorum.
Arkadaşlar Kıvanç geçiyor. Ama biz geçemiyoruz daha burayı.
Ya tabii efendim, düştük ya.
Arkadaşlar ya. Buradan aşağı. Evet. Düşüyoruz.
Beni deviyor. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Biz geçtik sayılır.
Ben de neredeyse geldim. Geliyor hala.
Alttan geliyor arkadaşlar.
Evet. Bizi övmek için. Basmıştım ben zaten.
Düşersek. Allah, düştüm kafasına. Arkadaşlar sonda da düşülmez ya. En baştan başlıyoruz. Burayı hızlıca geçelim.
Önüme bir şey geldi, öldüm ya.
Benim de. Arkadaşlar hızlıca koşuyoruz ve geçiyoruz.
Ölüp ölüp duruyor.
Buralar kolay.
Bazen bu gece geziyor. Canavar ya.
Basmıştım zaten.
Canavar bu. Adam olsa zaten adam olsa adam değil. Eşek desek eşek değil. Hayvan desek hayvan.
Hayvan desek hayvan değil.
Ne bu?
Hayır arkadaşlar.
Öldü burada.
Tam
Yağmur Hanım öldü burada.
zamanında atlasam olacaktı arkadaşlar. Kıvanç geçtin mi?
Şuradan atlarsam bitti. Bitmedi daha yani. Hortuma geçtim derken sopayla ağzıma vurmaya geliyordu. Şok şok şok. Ağzıma vurmaya geliyor.
Kafasına düştük gene ya arkadaşlar. Ama bunun kafası var burada.
Kafası olsun. Kafası mı var? Bakalım. Gitmeye buradan. Sen olmazsan ben asla yaşayamam.
Ben olmadan.
Gitmezsin inşallah.
Gel beraber geçelim.
Beni bekle.
Şu an bekleyemem. Araba dolayla.
Arkadaşlar çok zor değil. Kolay da değil. Orta. Bu da canavar değil ya. Neden anlamadım ama.
Arkadaşlar çok zormuş ya burası. Bir de sizin tepenizde bekliyor.
Ben
Çok kötü oluyor.
ölme.
Ya hayır, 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 hayır ya.
Ya Allah.
6 dakika oldu. Buraya geçemezsek.
Tam bitti. Arkadaşlar zor oynuyoruz orada. Bak 315 saniyedir oynuyormuşuz arkadaşlar. Orada yazıyor bak yanına.
Ben görmüyorum.
Niye? Şurada.
6 dakika olmuş benim. Aa arkadaşlar. Ay son anda arkadaşlar. Ama hala geçemedim.
Niye? Ağzıma vurdu.
Adamın peşimden gelmesi çok rahatsız edici değil mi?
Evet ses çıkartıyor. Bir de niye aşağıda duruyor ki zaten o görüyor bizim fotoğrafımızı. Nereden görüyor bize? Değil mi?
Harbi. Allah Allah.
Telefonu kırdım.
Arkadaşlar çok sinir bozucu.
Çok sinir var.
Geçmem gerekiyor.
Hadi gel beraber gidelim.
Neredesin?
Öndeyim.
Atlıyoruz. 1, 2, 3.
Atladım, beni hemen yedi.
Senin altında mıydı?
Hı hı. İyi bu arada.
Kamera çok kötü şu an arkadaşlar.
Kamera mı var?
Hayır hayır. Az önce şeyim bozuldu da.
Ya yiyeceksin beni çıtır çıtır çıtır. Çürük yumurtaya benziyor adam ya.
Harbi.
Çürük yumurta değil de patatesli yumurta. Ya.
Eskiden videoları Kıvanç çekiyordu.
Şimdi onu Yağmur'a verdik ama futbol çekebilirim. Değil mi?
Onu Kıvanç çekiyor tabii ki.
Sen de çekersin. Bunda kız erkek ayrımı yok ki.
Ben başka oyunlar da çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar mini ciraft ister misiniz? En son kimin mini ciraft öldün mü?
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar en sonunda evlerimizi yapacağız. Size fotoğraflarımızı açacağız.
Arkadaşlar,
Öylece mini ciraftaki evimiz nasıl olmuş? Ona göre. Kıvanç'a da Yağmur daha güzel yapmış.
arkadaşlar.
Üstüne yazacağım. Bu Yağmur'un ya da Kıvanç'ın diye yazacağım. Çok zor. Zor desin zor değil ama. Benim beklediğim kadar. Ya ses çıkartma. Takıldı. Derken
Neredesin Kıvanç? Ben seni görmüyorum.
arkandayım.
Al işte.
Aa, düştüm.
Buradan atlamak çok zor.
Düştüm ben. He? Çok zor evet.
Ya oradan atlamak aşırı zor arkadaşlar.
Arkadaşlar zor desek zor değil, kolay desek kolay değil.
Bu arada beraber gidiyoruz.
Burası artık benim için alışkanlık oldu.
Benim için de.
Ses geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Kıvanç beni itti az önce.
Direkt mi ittik?
Çünkü buradan geçmek var. İlk sen geç.
Dur ya, ittirme. Ya geçtim. Geçtim.
Hayır ya, yan tarafa dokunduk.
Geçtim arkadaşlar.
Al Kıvanç, sen benimkini geç.
Arkadaşlar şuradan da ben oynuyorum. Ay bu ne ya? Çok ince.
Kıvanç harbiden geçmiş.
Oynama.
Oynamıyorum. Nasıl geçiyor?
Çok kolay.
İzlemek istiyorum.
Şurada düşük derken düşmezsem.
Gördüm.
Arkadaşlar onun ikinci denememde yaptım. Açık değil mi? Düşüyordum. Ne olur yapma bir şey.
Hadi. Haydi Kıvanç, haydi Kıvanç.
Geçirdim.
Geçti. Tamam arkadaşlar. Geçtik. 10. dakikadayız arkadaşlar.
İlk deneyişimde geçtim bu arada.
Şuradan şöyle atlayalım. Buradan böyle geçelim. Hayır.
Çok kolay.
Hayır.
Ha.
Kırmızı çizgiden bizi görüyor.
Ha. Ben geçtim bu arada.
Arkadaşlar burası bayağı zormuş.
Yok kolay. Diğer kapı, diğer kapı.
Arkadaşlar şurada düğmeye basacağız.
Düğmeye bastım. Bastım.
Bastık, ne oldu?
Ha, sandalye alacağız. Ha, bunu üstüne koyacağız, anladım.
Neyin üzerine?
Bak burada var ya.
Ben koyuyorum.
Ben de koyayım.
Arkadaşlar nasıl koyacağım bir türlü karar veremedim.
Koydum.
Şunun üzerine atlayacağım.
Ama dur, ilk açmam lazım. Ya yerleştirmiştim ben.
Ya niye benim sandalyemi ittin?
Bitmedi.
İttin. Çıkar mısın şuradan?
Break mi ittim? Break mi ittik?
Bana ne ya?
Sana ne?
Bana ne işte? Aman Kıvanç, ben senin içinden tüküreyim ya.
<laughs> Oyunda bile küfür ediyor.
Oğlum.
Aha geçiyor.
Geçemedim. Bir sandalye.
Çünkü sandalyemi koymaya çalışıyorum ya.
Birisinin sandalyesi var gibi. Ya of, düşme şuradan.
Geçtim ben.
Bir sandalye yeterli oluyor mu?
Bir sandalye yeterli oluyor.
Ya sandalye düşüp duruyor ya.
Benim sandalyem vardı ondan.
Çeksene onu.
Hayır çekmeyeceğim çünkü o zaman benim sandalyemi düşürmüşsün artık.
Ah.
Allah.
Arkadaşlar bir tanesi yeterli oluyor yani, ne gerek var. İki tane, üç tane.
Geç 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 geç.
Ben bir tanesiyle bitirdim.
Ya şunu ben de bir tanesiyle bitireceğim. Arkadaşlar hiç yani oyalanmaya gerek kalmıyor.
Buradan gideceğiz yani.
Buradan mı gideceğiz?
Yok, kapıyı aç.
Geldi.
Ha buldum, burası burası.
Kaka.
Önümdeki. Bakayım kakaya. Ay, yapmış herhalde.
Diğerine de bakacağım.
Bir şey diyeceğim.
<gasps> Diğerine bakacağım derken öldük. Buna da bir bak.
Aa, büyük anne çıkıyor kapıyı açtığımızda. <laughs> Bu bebek böyleymiş.
Buraya geçmez.
Kakasını yapıyormuş.
Şuradan aşağı atlayacağım, atlayacağım.
Esselam.
Aleyküm.
Düştüm ya. Allah'ımın içine düştüm.
Lan biraz pis kokur.
Ben de aa, sen pis kokuyorsun.
Ben de.
Ben de pis kokuyorum.
Arkadaşlar şuradan atlayacağım. Şuradan da atlayacağım. Hayır ya.
Düğme var.
Düğmeye basacağım da.
Geçtim. Kapanıp açılıyor düğme. Dağlar düşüyor. Ya. Ya böyle bir şey olmaz ama.
Dağlar oynamıyor.
Oynuyor.
Sen üzerine geldiğinde oynuyorlar. Ne kadar kolay.
Gördüm ya.
Allah. Bunlar daha kötü.
Islak. Oy. Bunlar aşağı iniyor. İlk başta olduğu gibi. Bunlar sallanmıyor.
Bunlardan kolay. Şuna bastım.
Düğmeye bastık. Aa bak büyük anne.
Ben göremedim.
Büyük anne polisi.
Buradan nasıl yukarı çıkacağız?
Böyle.
Ay ben seninle birlikte atlayacaktım da. Şey aynı zamanda gitmiyor ki.
Bak görüyor musun şurada?
Görüyorum ya.
Bizi bekliyor.
Ya kafamı çarptırıyorsun orada ya. Ondan ölüyorum ben.
Ya gel.
Ben geliyorum oraya.
Allah.
Tam geldi, ben atladım ya.
Arkadaşlar noob gibi.
Noob gibi mi oynuyoruz?
Hayır ya, kafam çarptı.
Benim de oraya çarpmış. Ya benim gene kafam çarptı. Anladım ben. Olayı anladım. Geriden atlayacağım.
Hayır ya, gene kafam çarptı.
Geriden atlayacağım.
Ay. Ay.
Ya öldüm ama ya. Arkadaşlar benim oynamam daha güzel. <laughs> Yağmur mu? Ya bu ne Yağmur, kamera çıkmaktan öldüm.
<laughs>
Allah Allah.
Geçtim.
Geçtim mi?
Ya 16 dakika olmuş arkadaşlar.
Aa. Aa, burası.
Neresi? Arkadaşlar bence biz kapatalım. Bir dahakine bu oyunu daha hızlı yapıp bitirmek.
Aa.
Onları açacaksın. Aç Kıvanç, aç.
Açtım. Anahtar yok.
Anahtar hangisi?
Ha. Öldürmüşler, cebindeymiş. Bıraka bastım.
Aç, aldım.
Yankı bıraka bastım.
Yanlışlıkla bırakamazsın, o zaman tekrar alman lazım.
Yok yok.
O zaman bıraktığın yerdedir.
Bıraktığım yerde de yok. Reset çekeyim.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Neyse.
Serinin devamını istiyorsanız bana like, yorum ve bildirimleri açmanız. Zaten diğer videolarımızdan biliyorsunuz bildirimini ne olduğunu.
Ne olduğunu. Eğer bizim kanalımızda çekilen videoları ilk izlemek istiyorsanız bildirimleri açıyorsunuz.
Videoları izlemiyorsun. İzlemek istiyorsanız aç.
Neyse arkadaşlar, çok daha fazla uzatmadan görüşmek üzere değil.
Bye bye.